Dön geri dön. Koş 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 koş. Çıkıyoruz kapıdan, seriden hazırlan abi. Seriden kapıdan sol tarafa doğru. Sol taraf taş üstüne doğru bas şimdi. Bas şimdi sol taraf taş üstüne doğru. Benle birlikte çok güzelsin. Sol taraf taş üstüne doğru. Bravo lan. Çok güzelsin. Sol taraf taş üstünü yok et. Bak Karabüyük şey, şamanlarını falan düz alabilirsin. Çık abi taş üstüne doğru. Benle birlikte çok güzel taş üstüne oyna. Oyna taş üstüne aslanım. Çok güzel taş üstüne oynuyorsun bak. Taş üstüne oynuyorsun. Taş üstüne oynuyorsun. Taş adamla yarı basaya geç şimdi. Adamla yarı basaya geç. Geç adamla yarı basaya. Oğlum mahvedeceğiz lan bunları. Geç adamla yarı basaya. Geç adamla yarı basaya kapı önüne doğru. Geç adamları kapı önüne doğru. Yapıştan kapı önlerine. Yapıştan kapı önlerine bunlar kim? Yapış kapı önlerine aslanım. Çok güzelsin lan. Bravo lan, aç farkını şimdi. İki sayı aldılar lan. İki sayı. Bunlar kim lan? Bunlar kim? Gir kapılarına, gir kapılarına aslanım. Darma duman oldular lan. Darma duman lan. İki sayı aldılar. İki. Kapılarında oynuyorsun şimdi. Adamların kapısında oynuyorsun.
Daha da oluyor lan aşağı.
Adamların kapısında oynuyorsun aslanım. Çok güzelsin. Adamların kapısı. Dön şimdi bizim kapıya. Dön şimdi bizim kapıya doğru. Dön bizim kapıyı kaçıyorlar bak. Dön bizim kapıya doğru. Dön bizim kapıya doğru. Seriden dön bak. Görme. Kaçırma şamanlarını. Kaçırma şamanlarını. Çok güzelsin aslanım.
Karambol oluştur karambol.
Toplu oynayın toplu.
İnternete girmiş hadi.
Çok iyi.
Bizim kapı önüne. Bizim kapı önüne, bizim kapı önüne, bizim kapı önüne. Benim komutumu dinliyorsun bak. Benim komutum bizim kapı önündesin. Oyna bizim kapı önüne. Şuraya yan skill boşaltın. Sıkıntı yok. Yan skill boşaltın. Sağ tarafa doğru taşı sağ tarafını destekli ver şimdi. Taşı sağ tarafına desteğini ver şimdi. Taşı sağ tarafına dedim bak. Taşı sağ tarafına dedim. Taşı sağ tarafı dedim bak. Taşı sağ tarafına gör. Gör ninjaları falan. Gör ninjaları falan aslanım. Gör ninjaları taşı sağ tarafında. Çok güzel lan. 3 sayı lan. Sayı alamıyorlar lan. Rezil rüsva olacaklar lan bugün bunlar burada. Gir kapı önüne, adamları kapı önüne dön şimdi. Adamları kapı önüne dönüyorsun benimle birlikte. Çok güzel. Adamları kapı önüne dönüyorsun. Mayviye falan bunları görmek istemiyorum burada. Patlat lan bunları. Patlat bunlar kim? Patlat orada onları hepsini. Patlat, daha bir kere öldüm lan. Bir kere sayı aldılar lan benden. Bir kere. Çok güzel, kapılarına bas şimdi. Bas kapılarına. Bas kapılarına aslanım. Bas kapılarına. Bas kapılarına. Girdin bak, karambolü gördün. Kapılarını gördün. Karambolü gördün. Şamanlarını gördün. Bırakmıyorsun. Şamanlarını gördün. Köşe diplerinde bak. Şamanları gördün. Köşe diplerini gör şamanlarını. Gör şamanları. Karabi'yi bas benimle birlikte. Bas benimle birlikte. Benimle birlikte bas Karabi'yi bak. Adamları kapısı taşı sağ tarafı Karabi. Gör şamanlarını, oynatmıyorsun. Düze kitle şaman. Taş üstünden tara aslanım şamanlarını. Çok güzelsin. Adamları kapı önünde şamanları var bak. Onları gör. Adamları kapı önünde şamanları var. Onları görüyorsun. Kaçırmıyorsun. Adamları kapı önünde şamanları var bak. Onları kaçırma. Adamları full kapı önündesin bak. Gir kapı önüne şimdi. Bas kapı önüne adamların. Bas kapı önüne adamların. Adamları kapı önüne doğru basıyorsun. Adamları kapı önüne doğru basıyorsun. Şaman taş üstünden tara. Şaman taş üstünden tara aslanım bunları. Şaman taş üstünden tara. Köşe diplerini tara. Gördün bunları. Gördün. 16 sayı aldılar lan. Rezil rüsva olacaklar lan. Vur lan kafalarına vur, bunlar kim? Vur kafalarına aslanım, bunlar kim? Vur kafalarına. Vur kafalarına, bunlar kim? Çok güzel. Taş üstüne oyna şaman. Taş üstüne adamları kapıyı tarayabilirsin abi.
Geç şimdi adamları taşın sol tarafına bak. Bizim bası taşın sol tarafı. Gör köşe diplerinde. Bak şamanların köşe diplerinde. Gör köşe diplerine. Lonca skill'i basıyor bak. Köşe diplerini gör. Gör köşe diplerini aslanım. Gör köşe diplerini. Köşe diplerini görüyorsun. Köşe dipleri taşın sağ tarafını şimdi. Taşın sağ tarafını. Bizim şaman taşın üstünden oynayabilirsin abi. Taşın üstünden oynayabilirsin. Sıkıntı yok. Köşe diplerini gör şimdi. Köşe diplerini gör aslanım. Köşe dipleri şamanlarını oynatmak yok. Oynatmak yok. Çok güzelsin. Bizim yarı basını toplan şimdi. Şaman artı geç herkes abi. Gördüğün artı geç kendine bir artı seriden. Geleni indiriyorsun. Bak Ninja var şurada bir tane. Ninja'yı gördün. Karabüyü Ninja'yı gördün. İçine gelen savaşçı gördün. Savaşçı gördün. İçinde bir tane savaşçı var. Patlat hemen onu. Patlat taş üstüne doğru. Çok güzelsin. 25 sayı fark yediler. 25 sayı aç farkını daha. Aç farkını daha. Bunlar yetmez bunlar. Bunlara yetmez bunlar. Bizim kapı öndesin bak. Bizim kapı öndesin. Adamların kapı önünde değil. Bizim kapı öndesin aslanım. Bizim kapı önü çok güzelsin. Bizim kapı öndesin. Bizim kapı öndesin hala. Bizim kapı öndesin. Bak çok güzel. Geleni indiriyorsun. Karambolü gör bak. Bizim geleni indiriyorsun. Karambolü gör bizim kapıda. Bizim kapıda karambolü gör. Gör kapıda karambolü. Kaç tane savaşçı sokmuşlar. Gör eşek gibi yatıyorlar aşağı. Ver masayı bunlara. Bizim kapıdasın bak. Bizim kapıdasın. Çok güzel. Çok güzel. Şuraya yan skill oyna aslanım. Yan skill oyna full. Full yan skill oyna. Şamanlarını düz al. Bak kostümlü şamanlarını düz alabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Kostümlü şamanlarını düz alabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Çok güzel bak çeviriyorlar. Ver masayı. Bas taş üstüne şimdi. Taş üstüne basıyorsun benimle birlikte. Taş üstüne bas. Karabüyünü yak. Ateşini yak. Taş üstüne basıyorsun benimle birlikte. Taş üstüne basıyorsun benimle birlikte. Taşın üstünde de bak. Çık bizim kapıdan. Çık bizim kapıdan. Taş üstüne doğru basıyorsun bak. Benimle birlikte çık bizim kapıdan. Taş üstüne basıyorsun. Taş üstüne basıyorsun. Bak adamla yarı basıya geç. Adamla yarı basıya doğru geç. Bizim basıya kalma artık. Bizim basıya kalma. Beni dinle. Beni dinle. Bizim basıya kalma. Adamları kapıya geç. Adamları kapıya geç. Adamları kapıya geç bak. Adamları kapıya geç. Geç adamları kapıya doğru. Taş üstünü temizliyorsun komple. Şaman taş üstünü tara. Tara taş üstünü şaman. İçinde ninja var. Sıkıntı yok. Taş üstünü tara aslanım benim. Taş üstünü tara. Tara taş üstünü. Sıkıntı yok. Geldim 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 geldim. Taş üstünü tara. Tara taş üstünü aşağıdan. Gördün taş üstünü. Bak şamanlar hep taş üstünden oynuyor. Gör onları. Gör onları oynatmıyorsun. Şamanlarını gör oynatmıyorsun. Bak taş üstünden tarıyorlar. Oynatma abi. Oynatma, oynatma, oynatma. Çok güzelsin. Bravo lan. Bravo lan. Çok güzel. Geç taşın sağ tarafını şimdi. Taş üstüne sen tara şimdi. Şimdi sıra sende. Taş üstünden tarayabilirsin şaman. Taşın üstüne çık oradan tara aslanım karambolü. Çok güzelsin. Gördüm bunları. Gördüm bunları. Aç sayı, aç sayı farkını, aç sayı farkını. 20 sayı fark şu an bak. Aç daha fazla aç. Salmıyorsun savaşı. Oynuyorsun. Oynuyorsun. Salmıyorsun savaşı. Oynuyorsun aslanım. Taş üstünü gör bak. Taş üstünü gör. Yan skill oyna taş üstünü şaman. Şaman taş üstü sende aslanım bak. Taş üstünü gör. Gör taş üstünü. Bizim yarı basarısın bak. Rahatsın. Tara rahat rahat. Tara aslanım benim rahat rahat. Karabüyünü yakmayı unutmuyorsun. Bak karabüyünü yakmayı unutmuyorsun. Oynatma bunları şimdi. Çok güzelsin lan. Bravo lan sana. Geç bizim yarı bası kapı önüne doğru. Bizim yarı bası kapı önüne doğru. Oradan tarıyorsun şimdi şaman. Oradan tarıyorsun. İçine geleni kes. İlk en öndekine de odaklan bak. İlk en öndekine ninja var içinde. İlk en öndekine odaklanıyorsun. Karambolü gördün şimdi. Tara. Fazla karambole girme. Sonra fazla karambole girme aslanım. Fazla karambole girme. Çok güzel sayı farkını açıyorsun. İçine geleni kesiyorsun. Bak şamanı gör. İçine geleni kesiyorsun. Şamanı gör. İlk hedef bak. İlk hedef içindeki. En önde kim varsa onu tarıyorsun. Bak şaman var içine geliyor. Mayve'yi gör. Mayve'yi gör. Mayve'yi gör. İçine geliyor. Kes onları, kes onları seri çek. Çok güzel sayı alıyorsun. Bak beni dinliyorsun. Çok güzel. En öndekini gördün. Savaşçıyı gördün. Bak kostümsüz savaşçıyı gördün.
Çok güzel, çıkarma onu oradan. Çıkarma onu oradan. Çok güzelsin. Bizim kapı önündesin aslanım. Rahat oyna. Rahat oyna. Rahat oyna. 90 sayı lan. 90 kaç sayı fark ettiler. Eşek sıpaları. Taşın sol tarafını yüklen şimdi. Taşın sol tarafını yüklen şimdi. Taşın sol tarafını yüklen şimdi. Bekle. Çıkar silahları aslanım. Çıkar silahları. Geç kendi basına. Çıkar silahları. Bas dansına. Bas dansına. Bas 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 bas. Bas dansına bas. Bas dansına. Bas dansına. Bas. Bas bas. Korkma. Bas. Bas dansına. Bas dansına aslanım. Bas. Bas korkma. Tamam, giy silahları kes şimdi. Giy silahları kes şimdi. Giy silahları kes. Giy silahları kes. Kes şimdi. Kes şimdi. Kes şimdi hepsini. Az 4 sayını aslanım. Az sayı 4 sayını içindekileri kesiyorsun. Bizim kapının içindekileri kesiyorsun. Komut dediğim böyle verilir. Aslanlar bunları neyse küfür etmeyeceğim.
Adı güzel, kendi güzel. Bir gülüşü ömre bedel. Bir kez öpse o bana yeter.
Parol baba.